Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba.
Ah, Mila nerede?
Çabuk peşine düşelim. Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet, ay olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila, Mila, Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş. Ay Hakan, Talking Tom arıyor.
Konuşan Tom arıyor.
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapat kapat kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım gel.
Çabuk siz önden mi gidin, ben önden gideyim.
Gel.
Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Nilya?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Hey, Mila'nın sesi geliyor.
Aa, sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum bir de.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi siz.
Dur.
Aşağı bakacağız.
Aa Hakan, Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel, asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah!
Aa, aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Bunlar da... Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Bileyim, gel aşağıda arayalım biz, bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz e, siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz, tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi.
Hadi yürüyün bakalım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
Altıncı kata çıkıyor, hadi bakalım.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila. Mila biliyor musunuz?
Ah, asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'lar, Mila'yla
Öldürürüm şimdi merak. De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mile'yi kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Aa, kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa geliyor. Orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın. Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan. Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen kaçmamız lazım.
Geldi sen de, hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör beşe çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı.
Ya galiba babanı kaybettik.
Evet.
Nereye gittiğini biliyor musun Mila? Ne tarafa doğru gitmişti acaba baban?
Anne. Ee, oyunda kalalım.
Biz nereden gireceğiz? Oyuncaklar bölümüne mi gitti acaba?
Bak.
Evet Mila, burada çok güzel şekerler var.
Şekerleri aldım.
Sonra daha sonra o şekerlere de bakacağız. Önce gidip babanı bulmamız lazım, tamam mı Mila? Oyuncakların bölümüne mi gidelim?
Evet.
Ay Mila nereye gitti acaba? Şurada oyuncaklar var galiba Mila. Bu tarafa gitmiş olabilir mi baban? Mila burada neler varmış böyle ya? Ah, galiba Karton Cat de peşimizden geliyor. Baban da o Karton Cat'ten kaçmış olmasın? Baksana bu taraftan geliyor Mila.
Gel anne gel.
Mila gerçekten peşimizden geliyor.
Anne gelsene.
Ne tarafa doğru gideceğiz? Bu tarafa doğru mu kaçalım?
Anne babam.
Ya gidelim ama bir an önce babanı bulmamız lazım. Mila bunlar ne? Bunlarla bunu şey, karton keti yenebilir miyiz Mila?
Evet.
Baksana burada da çok güzel oyuncaklar varmış. Ama Mila buralara bakamayız ya. Nereye gidelim biliyor musun? Çünkü karton ket de peşimizden geliyor. Sen mi aradın yoksa karton keti yine Mila?
Hayır.
Sen aramadın mı? E peki kim aradı acaba? Babam mı çağırdı gizli gizli ya?
Elimde telefon yoktu.
Senin elinde telefon yoktu. Peki kim aradı? Bana söyler misin ya?
Bab babam aradı.
Baban mı aradı? Gerçekten ne tarafa gitti acaba?
Bak anne.
Mila çabuk babanı bulmamız lazım. Nereden gideceğiz?
Hani oyuncakların bölümü? Ha, gerçekten oyuncaklar bölümündeymiş ya. Mila dur bekle, şimdi birlikte gidelim. Mila galiba babam burada sana oyuncak bakıyordu.
Ya sizi arıyorum, siz neredesiniz kaç saattir ya, ne oldu?
Hakan ne olduğunu biliyor musun? Karton Cat bu tarafa doğru geliyordu Hakan.
Ne?
Evet ben gördüm.
Ne yapacağız?
Mila, Mila oyuncak bakacağım diye tutturmuştu. Galiba Mila'nın peşine geliyor kaçırmaya.
Ya gidelim kaçalım mı?
Ne yapacağız Mila? Sen hemen bir tane oyuncak seç anneciğim buradan. Hangisini alalım? Burada da bir sürü oyuncaklar var Mila. Şu Barbie'lere bak ne kadar güzeller. Dur bakalım ileride neler varmış. <gasps> Mila bak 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 saç seti var.
Bundan aldım.
Anneciğim büyük bebeğin nerede? Büyük bebeğimiz nerede? Mila, Hakan büyük bebeğimiz ne? Oo, uzaylı bile varmış. Bir dakika konuyu dağıtmayalım tamam mı? Karton Cat peşimizden geliyor. O yüzden hemen hızlıca ileriye doğru kaçalım tamam mı?
Kaçalım hadi gel.
Hadi yürüyün yürüyün çabuk, Karton Cat atlatmamız lazım ya. Ben bir bakayım bakalım buralardan geliyor mu Mila, tamam mı? Sakin ol bak bakıyorum. Mila gerçekten peşimizden geliyor.
Geliyor mu?
İnanmıyorum. Ne tarafa doğru gideceğiz anneciğim?
Geliyor mu?
Sen bana yolu tarif et tamam mı anneciğim? Bu taraftan mı gidelim? <gasps> Mila şuradaki oyuncaklara bak, inanmıyorum ya. Mila bunlardan alalım mı? Ay burada çok...
Bu bekçi köpeğiymiş, bunu buraya koyalım.
Aa, evet tamam.
Karton ket geldi mi havlar.
O, evet çok güzel çünkü Karton Cat bir kedi değil mi Mila?
Tamam mı? Gel gel gidelim.
Neyden korkar? Köpekten korkar. Evet. Hadi bakalım Mila.
Anne.
Sen ne alacağına karar verdin mi? Bu oyun hamurlarından falan alalım mı anneciğim ya? Ay alışverişimizin ortasında Karton Cat'ten kaçıyoruz. <gasps> Mila şu slime'a bak, bu slime'dan alalım mı?
Evet, tamam.
Çok değişik bir slime'mış Milacığım, ondan da alalım. Ay yıkıyorduk, ortalığı yıkıyorduk Mila. Nereye kaçalım, nereye kaçalım Mila? Ne tarafa doğru kaçacağız? Baban nereye gitti? Hakan sen nereye gittin ya? Seni arıyoruz biz de. Gel bakalım. Ne... Buradan alacağınız bir şey var mı? Aa, bebek arabasının altında baksana kocaman bebeğimiz kalmış. Hakan onu çabuk bizim arabamıza ver. O da bizim yanımızda kalsın. O Karton Cat'ten çok korkar.
Benim bebeğim buna.
Mila gizemli bebek bizim arabamızda, gördün mü?
Hı?
Gizemli bebek yanımızda.
Bunu attın da benim bebeğim.
Onu da mı alacağız Mila?
Evet.
Gizemli bebeği aldık, onu da alalım.
Hem korktu bu.
Hadi ne tarafa doğru gidiyoruz? Hakan Karton Cat hala da peşimizden geliyor.
Ya bak bakalım şuradan geliyor mu?
Ne yapacağız? Bu tarafa doğru mu kaçacağız şimdi de?
Evet gel gel kaçalım.
Hadi Mila'yı da alıyorum, kaçıyoruz o zaman, tamam. Mila sen ne alacağına karar verdin mi anneciğim?
Anne. Yemek. Evet.
Ne alacağız peki, hangilerinden alacağız? Bak burada büyük yumurtalar falan varmış anneciğim. Bir sürü şey var. Mila seçebildin mi anneciğim? Baksana şurada çok güzel oyuncaklar var. Mila sen seçemiyorsan ben senin için bir tanesini seçeyim, sonra da gidelim, olur mu anneciğim?
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Hakan'cığım sen seçebildin mi peki hangi oyuncağı alacağını? Seçemediniz mi hala daha ya?
Anne.
İnanmıyorum size. Baksanıza burada bir sürü oyuncak var. Nasıl seçemezsiniz? O zaman Mila ne yapalım biliyor musun?
Bebek.
Yukarıya çıkalım biz, buradan kaçalım. Çünkü Karton Cat hala daha geliyor.
Evet yukarıdan alalım.
Bir daha ben arka tarafa bakıyorum bakalım geliyor mu diye, tamam mı?
Evet.
Anneciğim ne gördüm biliyor musun?
Bu.
Hemen bunu alıp çıkalım, baksana ruj bebek ya. Mila sen hiç görmüş müydün ruj bebek?
Evet.
Hangisinden alalım anneciğim, seni yaklaştırayım da seç. Bunu mu beğendin? Gerçekten ruj ve içinden bebek çıkıyor. Mila bu çok güzel olacak baksana.
İnanmıyorum anneciğim, bu gerçekten çok güzelmiş.
Ne ya?
Ruj şeklinde acaba sürülüyor mu? Bir dakika Hakan, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bizim unuttuğumuz bir şey var. Cat peşimizden geliyordu, o yüzden hemen kaçmamız lazım, tamam mı?
Aa, evet. Kaçalım hadi, hemen gidelim.
Hadi bakalım hemen gidelim Milacığım ya. Çok korkuyorum.
Evet.
Cat peşimizden geliyor. Bir bakayım bakalım atlattık mı onu? Hakan buralarda var mı?
Aa şurada bak galiba, şurada şurada.
Hayır ya, yok.
Yok mu?
Yok kimse, baksan ben göremiyorum.
Aa yanlış mı gördüm ben onu?
Hakan gitti mi acaba ya?
Olabilir, köpeği koymuştuk ya oraya, bekçi köpeğini ondan.
Aa evet ya, gerçekten bekçi köpeği işe yaramış Mila, yok olmuş Cat.
Evet. Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Güzel güzel oyuncağımızı alalım. Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Geçelim şunu kasadan, sonra da evimize gidelim. Mila baksana, burada çok güzel tokalar falan da varmış anneciğim.
Anne tamam.
Hii, çok güzel terlikler var Mila, şunlara bak. Senin numaran varsa bunlara da bakalım mı anneciğim?
Olur.
Ay bakalım etrafta başka neler varmış. Gerçekten bak terlik bölümündeyiz.
Ama bunu almayalım.
Çok güzel terlikler var Mila.
Sonra bir gün alırız.
Ama sen şu ruj bebeğini bir gösterir misin acaba? Nasıl bir şey çıkacak içinden Mila? Ben çok merak ettim. Neyse hadi kasaya doğru gidelim Mila.
Kız bu ne?
Özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hey, ne yapıyorsun he?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
He. Tamam.
Bundan sonraki
Allah Allah.
Tamam
çağrılarınızda
Ablam birini
tek.
anons dinlemek istemezseniz çağrı merkezimizi
Böcekleri getir. Tamam anlattım.
Ne?
arayabilir, ofis veya bayilerimize başvurarak
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
La buradayım buradayım, ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya Mila?
Ah ah kapı çalıyor.
Ne ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne? Anneciğim kim ne ne geldi kapıya? Ne, kim geldi?
Ya kapı çal.
Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya Karton Cat nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila, Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Kap Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? E buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın.
Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Ben mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var olabilir mi ya?
Kaçırdı. Evet.
Gerçekten mi? Ya ne, ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan, Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kar.
Bu ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülün, görmüyor musun? Bu ne yanımdaki? Uçuyor bu. Dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu, bu karton keti.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Bu, bu, Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur. Ya, yakala çabuk, yakaladık mı?
Yakalayacağım ben. Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay, kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya. Gel çabuk içeri gel. Gel, kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton ket çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanın nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya? Kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim. Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşana. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırmışsın onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.